Değerli sömürücü ekoanaliz takipçileri, nasıl darphane olduk ondan bahsedelim ve videoyu sonlandıralım. Görüyorsunuz yedi yirmi beş geçe yedi yüz sekiz milyon short geliyor ve shortların sonucunda yirmi beş beş yüz seksen beşe geliyoruz. Short yirmi altıda geliyor ve darphane oluyoruz arkadaşlar. Şimdi grupta ne yapmışız hemen ona bakalım birlikte. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tak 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 High, E T C, X H, C H R, Storage, Ocean, Edu, A M B, A P T, bakın R, B T C destek teması yirmi altı beş yüz, Joe ve A M B. Şimdi gelelim asıl konumuza. Bakın arkadaşlar. Size bakın. B T C'yi hemen söylüyoruz burada destek rakamını, çünkü artık hisler başlıyor. Genel anlamda kısa olarak şöyle bahsedeyim. Sadece bakın Edu açalım birlikte. seksen dokuz dört yüz on dokuz desteği kırılırsa short olur. Ciddi kan kaybı yaşar. Altta tutacak destek yok. Bakalım hadi hep birlikte. Ne olmuş? Hadi bakalım. Edu. Ne olmuş? Darphane. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Hadi hep birlikte bakalım. Darphane şov arkadaşlar. Dolar basıyoruz. Dolar. Biz de dolar basıyoruz. Bakın. yüzde yirmilik bir düşüş ve zenginiz arkadaşlar. Geçelim. Başka ne yapmışız? Şimdi özet geçiyorum. Daha sonra bunları değineceğim. Fil. Destek kırılıyor. Ben short deniyorum. Dayı diyorum. Hadi bakalım file.
Hadi beraber bakalım. Fil U S D T. Nasıl darphane oluyoruz? Hadi hep birlikte. Kanıtlı belgeli arkadaşlar bende her şey. Günlük grafik. Bakın. Fil short açıyorum. Nereden açıyorum? Bakıyoruz. üç doksan sekizden short açıyorum arkadaşlar. Evet. Hemen gelelim. Bakın. Hop. Ne olmuş? yüzde otuz bir düşüş. Burada ne oluyorsun? U S D T basıyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Zenginsin. He, bakalım mı? Bakalım. Bakalım. Filden zengin olanlar var mı? Bakalım. Varmış değil mi? üç doksan sekiz. Sen ne diyorsun ya? <laughs> Neler olmuş diyor. Coşuyor tabii grup. S T X üç bin altı yüz dolar kârda arkadaş. Fil. Görüyorsunuz arkadaşlar üç doksan sekiz short. Fil yüzde iki bin üç yüz otuz sekiz kârda arkadaş. üç doksan dokuzdan açıyor. E T C yine verdiğim başka bir işlem. Arpa. Edu. B N B yine verdiğimiz başka bir işlem. Ocean. Alarm çalınca tak düşüyor. Fil. T R X. Daha neler neler arkadaşlar. Daha neler neler. Yani biz de biz de böyle arkadaşlar. Şimdi gelelim. Gelelim gelelim. F E T. Evet. Günlük destek kırıldı. Zaten otomatik size düştü. Destek teması orada. Yakalayan karda hala short'a uygun. İsteyenler shortlar dayı. Evet, bakıyoruz. Şimdi F E T'e bakalım hadi birlikte. Hadi. F E T U S D T. Nasıl darphane oluyoruz? Bir daha izleyelim. Evet. <laughs> Darphane böyle oluyor arkadaşlar. Ekoanaliz'in grubundaysan long da zengin ol, e, long para kazandırıyor, short da zengin ediyor arkadaşlar. Sloganımız bu. yüzde yirmi iki düşüş arkadaşlar. yüzde yirmi iki düşüş ve içindeyiz. Böyle bu işler. B C H destek kırılımına geliyor diyoruz. B T C tahta emirlerini veriyoruz. Bakın. Sonra gelelim I M X'e bakalım. I M X. Hadi beraber bakıyoruz. Kanıtlı belgeli arkadaşlar bende her şey. Her zamanki gibi.
Evet. Olmadan olacağı söylemek böyle bir şey galiba ya. Allah Allah. Evet. Biz bunu ne yapalım? İki günlük yapalım. Daha güzel gözüksün. İki saatlik yaptık arkadaşlar. Pardon. Heh. Evet. Ne demişiz, ne olmuş bakalım. I M X altı yüz otuz üç kuvvetli destek alanı. Aşağı kırarsa ağlatırlar, short olur. Tabii ki yine sabaha karşı açtığımız, darphane olduğumuz, yine kazandığımız bir ne? Ee, coin. Evet. Bakıyoruz. Verdiği kar yüzde on ikilik bir düşüş ve Futures'te yine darphane arkadaşlar. Yine darphaneyiz. Aha, kanatlı her şey burada. Bakın. Şimdi E T C yazacağım size. Evet. Geldik E T C'ye. Dostlar grafik şiir sıkışma var, patlama yapması lazım. Kaçacak yeri kalmamış. Destek direnç fiyatını bıraktım grafiğe, fakat destek fiyatı olan on beş yetmiş altı aşağı kırılırsa ortam short olmaya devam ederse güzel bir kar yazar. Sıkı takip edeceğiz. on beş yetmiş altı. Bakın. Gelelim E T C grafiğine. Evet. Gelelim E T C grafiğimize. Hadi hep birlikte. Darphane bu grupta nasıl olunuyor? İzleyelim. Herkes görsün. YouTube görsün. Twitter görsün. <laughs> Allah kahretsin ya. Yine darphane olmuşuz. Tüh. Gelenek bozulmuyor ya. Evet. Ekonomide grafik bitmez arkadaşlar. Hop. Bakın bakın bakın. yüzde yirmi birlik bir düşüş. Short'ta Binance soyulmuştur arkadaşlar. C Z soyulmuştur. Hayırlı uğurlu olsun. Daha niceler arkadaşlar. Daha niceler. Daha niceleri şimdilik kısa tutuyorum. Ee, Allah'a emanet. Görüşürüz. Ekoanalizin grubuna geleceksin. Long veya short sömüreceksin. Zengin olacaksın arkadaşım. Zengin olacaksın.
Ee, her şey kanıtlı belgeli. Yani, e, başka diyecek bir şey bulamıyorum. Grubumu sabaha darphane yaparak uyandırmış bulunuyorum. Görüşmek üzere. Size de böyle güzel güzel izlemeler. Dışarıda kalmayın arkadaşlar. Gelin gruba. Çıkın çıkın gelin, tamam. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Sömüreceğiz.